Lüksün ve konforun birleştiği noktadayız arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz. 232 metrekare köşe başı arsa üzerine 3+1 ayrı mutfak, tam müstakil yerden ısıtmalı muhteşem bir villa inşa edildi. O villanın tanıtımı için buradayız. Gerçekten dış cephe bakımından, işçilik bakımından çok farklı bir villa oldu. Hoşumuza gitti. Hemen geldik. Çekimini yapalım. Sizlere tanıtalım istedik. Şu anda hem yaya giriş kapısı hem de otopark giriş alanı üzerindeyiz. 13 milyon 750 bin TL fiyatımız var. Pazarlık payımız mevcut. Didim içi takaslara, mantıklı takaslara açığız, öyle söyleyelim. Hemen buradan devam edelim. Otopark alanımızdan geçiş yaptık. İstersen otopark alanını şuradan geriye doğru giderek bir gösterebilirsin. Oraya bir geçelim, otoparkı net bir şekilde gösterelim. Burası araç giriş alanımız arkadaşlar. Otopark alanımız, buraya hem SUV hem sedan araçlarımızı rahatlıkla park edebiliriz ve villamıza geçiş yaparız. Şöyle bir devam ettiğimizde havuzumuz var. Köşe konuma sıfırlanmış bir havuz. Çok güzel. İleriye geçmeden şurada ufak bir detay vereceğim havuzu gösterirken. Havuza girdikten sonra, yazın serinledikten sonra havuzdan çıkıp villamıza geçiş yaptığımızda güzel bir duş almak için bir alan bırakılmış. Duşunuzu alıp villaya buradan geçiş yapabiliyorsunuz. Havuzumuz 20-25 metrekare bandında, köşe konuma sıfırlanmış. Duvarlarımızın üstü siyah alüminyum korkuluklarla kapatılmış vaziyette. Havuz motorlarımız da buraya konulmuş. Gerçekten şelalemiz de şarıl şarıl şu an akıyor. Çok güzel, harika diyelim. Arka tarafta seramik uygulaması yapılmış. Arkaya doğru gidiyor. Seramik uygulaması, mineral sıva, jeton boya kullanıldı. Isı yalıtımlı, ses yalıtımlı harika bir villa. Arkadaşlar burada ısı pompası çıkış alanlarımız arka tarafa verilmiş, bu tarafa monte edilmiş. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde buradan başlayıp barbeküye kadar güzel bir yeşillik, çam ağaçları var. Burada çok yeşilliklerle boğmamışlar villayı, güzel olmuş. Burada arka konumda güzel bir barbekü alanımız var. Barbeküyü köşeye sıfırlamışlar. Villada olmazsa olmaz gerçekten barbekü. Diğer villalara fiyat bandında baktığımızda bazı villalarda barbekü yok ama bu müteahhit buraya barbekü koymuş. Gerçekten güzel olmuş, mantıklı. Aynı bu şekilde devam ederken şöyle iki peyzaj, çiçekler ortada, seramikler çok güzel olmuş. Çok fazla yeşillik olmamış diyelim. İstersen ben seni içeriye bir alayım. İçeriden devam edelim. Çelik kapımızdan girelim. Şimdi villamızdan içeriye girdik. Çelik kapımızı kapattık arkadaşlar. Çok güzel bir alan. Burada bir vestiyerimiz var. Vestiyer alanımız harika burada. Burada hemen Aido marka akıllı ev sistemimiz mevcut. Burada aplikasyon telefonu indirdiğimiz zaman yurt içi yurt dışı evimizi kontrol edebiliyoruz. Bak şuraya göstereceğim ben. İçeriye geçmeden, salon mutfağı göstermeden bu alanı bir gösterelim. Bak şu mesela, şöyle açtığın zaman burayı şöyle Çamaşır makinesiyle kurutma makinesi için buraya müteahhit çok güzel yer yapmış. Ben bunu normal ayna sandım, boy aynası, ama gerçekten Sercan dedi, burası dedi gizli bölme. Çamaşır makinesi için, bulaşık makinesi, kurutma makinesi için dedi. Gerçekten de harika olmuş. Gerçekten ince bir detaydır bu arkadaşlar. Şuradan vestiyeri gösterdik. Akıllı ev sistemimizi gösterdik. Üstünde elektrik panellerimiz var. Sensörümüzden tut, yangın sensörüne, su sensörüne kadar her şey mevcut. Salonumuza geldik. Burası salon. Salonumuzun metrekaresi güzel. Klima çıkış alanlarımız burada. Sensörlerimiz mevcut. LED şerit sistemi, spotlarımız harika. Güzel bir televizyon ünitesi alanı burada mevcut arkadaşlar. Harika olmuş. İstersen bu köşeye gelir misin? Bir şey göstereceğim ben. Şu köşeye gelir misin? Şimdi arkadaşlar şurada bir dolap var. Raf. Burayı değerlendirebilirsiniz. Salonda ne bileyim antika, ıvır zıvır eşyaları buraya koyabilirsiniz. Ha Sercan, bu dolap burada olmaz mıydı? Olmazdı. Normalde dışarıda gezerken size gösterdiğim orada duş alanı vardı. Müteahhit istese bu salonu duşun olduğu bölgeye kadar yasal ve resmi olarak yapardı. Ama müteahhit ince düşünmüş, havuza giren vatandaş çıksın, duşunu alsın, villaya girsin diye böyle bir uygulama yapmış. Bu aradaki çıkan boşluğu da çok güzel bir şekilde dolapla muhafaza etmiş, kapatmış, harika olmuş diyelim. Hemen çıkış yapalım arkadaşlar. Televizyon ünitesini gösterdik, her şeyi gösterdik. Buradan bir devam edelim mutfağa. Mutfağımıza geldik. Şöyle bir köşeye geç istersen ben kapıyı kapatayım. Arkadaşlar burası mutfağımız. Mutfağımız harika. Tezgahlarımız çimiston. Mutfak dolapları lake. Gerçekten çok güzel. Buzdolabı yerimiz, fırınımız, mikrodalgamız, ocak yerimiz burada, davlumbaz yerimiz, her şeyimiz mevcut. Çok güzel, kullanışlı bir ayrı mutfak olmuş. Buraya doğru geldiğinde, bu tarafa doğru geldiğinde şuraya masanızı atıp burada kahvaltı da yapabilirsiniz. En kötü ihtimalle Sercan buraya masa mı atılır diyen vatandaşlarımız için sen buradan kapını açtığında barbekünün olduğu bölgede çok güzel bir veranda alanı var. Güneş kırıcıların üstünde kapıdan girerken. O bölgeye bir masa attın mı buradan da servisini yapıp barbekü alanına masa attın mı çok güzel olur. Tadından da yenmez diyelim, devam edelim. Hemen üst kata çıkmadan önce sen şu aradaki bir lavaboyu bir göster istersen. Salonla mutfağın ortasında çok güzel bir tuvalet banyomuz var. Merdivenlerimiz siyahın tonları, alüminyum korkuluklarımız, LED sistemli ışıklarımız merdiven altında çok şık olmuş. Harika. 3 tane odamız yukarıda.
Şu merdiven boşluğunu şöyle bir al istersen. Burayı da şöyle bir göster. Büyük boydan bir cam var. Camın ortasında, kenarlarında iki tane apliğimiz, ışığımız güzel olmuş. Çok fazla burayı boğmamış, sade yapmış müteahhit firma. Buraya doğru geldik. Bir odamız burada. Yatak odamız çok güzel. Klima tesisatlarımız, kat kalorifer tesisatlarımız döşeli. Yatak başlığımız buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Çok güzel olmuş. Yatağınızı buraya attığınız zaman o köşeye geçeceğim şimdi. Kameranın olduğu bölgeye şuraya dolabını da attım mı tadından yenmez. Çok güzel bir boş alan var burada. Dolap da sığar. 3 kapılı, 4 kapılı. Şu tarafı bölgeye bir makyaj malzemesi, dolabı oturacak bir yer atarsın. Yatağını da atarsın. Yeterli. Televizyon tesisatı da var burada mesela. Televizyonu da buraya koydum mu bu oda için yeterli olur. Hemen devam edelim. Birinci odamızdan çıkış yaptık. Şimdi bu üç odanın ortak kullanım bir banyo tuvaleti var burada. Bir ortak kullanım banyo tuvaleti bir göster istersen. Çok güzel lake dolaplar, Hilton banyo kullanılmış burada, harika olmuş. En küçük odamız burası arkadaşlar. Çocuk odası. Burası çocuk odası. Buraya 1.20 1.40'lık bir yatak. Çok güzel olur. Karşıya bir dolap, iki kapılı. Klima tesisatını da burada takılı. Üst tarafı klimanı monte ettim mi bu oda için yeterli olacak. Üst taraftaki yerler bu arada 60'a 120 seramik diyelim. Buradan çıkış yapalım. Diğer odaya gidelim. Buradan giderken çok güzel bir antre alanı var bak mesela. Bir hol var burada. Bir antre alanı. Diğer odaya buradan geçiş yapıyorsun. Bu oda çok güzel. Burası üçüncü yatak odası. Üçüncü yatak odamız burası arkadaşlar. Çok güzel. Diğer odalardan bir tık daha bağımsız. Ben olsam buraya kendime ait bir yatak odası yapardım. Niye? Burada küçük bir balkonu var, ufak bir balkonu var. Yatak başlıkları gene buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Kameranın bulunduğu bölge dolap için çok güzel bir bölge olur. Şuraya bir dolabını atarsın. Bu oda için yeterli. Televizyon tesisatın orada. Kat kalorifer tesisatın var. Otomatik bonjurlu, akıllı sistem. Harika bir villa. Şimdi dışarısı rüzgarlı. Ben istersen şuradan bir şu balkonu bir göster dışarıya çıkmadan. Videoyu içeride sonlandıralım. Burada sonlandıralım bu odada. Arkadaşlar tekrardan teyit edelim. 232 metrekare köşe başı arsa içerisinde. 3+1 ayrı mutfak, tam müstakil, yerden ısıtmalı, akıllı sistem, çok güzel bir villa inşa edildi. Villamızın fiyatı 13 milyon 750 bin TL, pazarlık payımız mevcut. Gelin tanıtım yaptığımız videolardaki gayrimenkulleri, daireleri, villaları yerinde görün. Beraber analiz edelim, beraber karar verelim. Videomuzu beğendiyseniz bize like atmayı ve takip edip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.